Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün şuradan başlayalım hatta. Kış geri geldi. Bakın yağmur başladı. Bu arada bizim üzüm asması kapıyı iyice sardı bakın. Şöyle kapının üzerini iyice sardı. Bugün şu an cuma. Dün hafta iznimde aslında bütün kümesi temizlemeyi istiyordum. Ama annemler şu an fındık topladığı için oraya gitmem gerekti. Yani yük alma işi vardı. Dün de su bitmişti. Şimdi suyu açtım. Yani suyu doldurmaya başladım. 15 dakikada dolacak suyumuz. Kötü 2-3 haberimiz var. Maalesef sultan horozları yine dayanamadı bizim tavukların cazibesine. Ve sultan horozları yeniden kaybettik arkadaşlar. Sultanlar şu an yumurtayı kesti. Yani zaten yoğun bir tüye girdiler. Şimdi bizim ortam biraz daha yalıtımlı olduğu için hayvanlar biraz geç tüye giriyor. Herkesinki tüydeyken biz yumurta alıyorduk. Şimdi bakın bütün yerler tüy. Bütün kümeslerin her yeri tüy. Şu GSG'nin biri gurk olmak istiyor. Şu yumurtaları almamız lazım. Şurada 3-4 tane yumurta var GSG. Onun haricinde şu an kümeste doğru düzgün yumurta yok. Şimdi daha yemlerini de vermedik. Şuradan bir tane kap alalım. Dışarıda çıkacağız. İspençlerde de iki tane rahatsız gibi olan var. Onları da almamız lazım buradan. Gelin bakayım gençler. Gerçi bakın yerlerde yem var. Şu an susamışlar daha çok. Neyse biz yine şöyle yemlerini tamamlayalım. Evet, şu hayvanımız bakın biraz gözleri kapanmaya başlamış. Hatta onu şuradayken tutabilsek. Gel. Bakın gözler kapanmış. Buna şimdi bir tedavi uygulayalım. Paçalar falan, tırnaklar 10 numara. Bunu nereye bırakabiliriz? İşte şu an böyle bir sıkıntımız var. Boşta bölme yok arkadaşlar. Neyse şimdilik şu kutunun içine bırakayım. En azından tedavilerini yapalım. Hadi şurada dur bakalım.
İnşallah oradan zıplamazsın. Neyse şu kutuyu da üstüne kapatalım. Şöyle bir dursun videomuzu çekene kadar. Şu an bir de şu var. Şu tünekteki. Onu da yakalayabilirsek bakın onları görünce hemen gördüm zaten. Şu an bütün hayvanlar suya geldi. Dün akşam doldurmadım. Hem de bu sabah bir tane vitamin aldık arkadaşlar yeni. Büyük çiftliklerde kullanılan bir vitamin geldi. O vitamini deniyoruz. O vitamini şu an sularına kattım. Şu an vitaminli su içiyorlar. Evet gençler, yem vakti. Alın bakayım. Burada mavicilerden 5 tane kaldı arkadaşlar. Bunlar da yeni sahiplerini bekliyor. Şimdi şuradan bir arka yemi daha alalım. Evet, kimin yemi yok? Bakayım. Bu arada şu cüce koşun tavuklarımızı merak edenler oluyordu. Goldbrakerler ortalığı yıkıyor. O yüzden ilk başta şunlara verelim. Gençler. Çok mu acıktınız? Ne oldu arkadaş? Bakın kuyruksuz. <laughs> Kuyrukları yeni çıkıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Goldbreaker'lerde tüy sıkıntısı vardı geldiklerinde. Çok şükür yavaş yavaş da olsa bakın mesela şu tavuğumuz artık kapatmış. Bu kapatmaya yakın. Goldbreaker güzel bir ırk. Nasip olursa bakın bunları arttırmaya çalışacağız. Durun bakayım, durun. Durun şuna dökelim, şuradan yiyin bari. Hadi yiyin. Şu güzelliklere bakar mısınız? Ya buranın ışığını arkadaşlar şöyle lambalar ne zamandır yanmıyordu. Yani gece kümeste hiçbir şey yapamıyordum. Dün 2-3 saat uğraştım. Bütün duyuları gezdim. Şu duyumuzda sıkıntı olduğu için şu an elimde de başka duyu kalmamış. O duyu iptal ettim. İptal edince ışıklar yandı. Normalde akşamları giremiyordum. Bir de yani aksi gibi şu en baştan başlamıştım. Hepsine in çık in çık in çık in çık tek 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 tek. Ta buraya geldiğimde sorunu çözebildim. Biraz <laughs> biraz uğraştırdı bizi ama akşamdan sabaha bakın hayvanlar ne kadar susamış. Gelin bakayım.
Hadi gelin azıcık da şuraya dökelim. Evet bakın maviciler de burada yemlerini yiyorlar. Kimin yemi yok? Oo Hayati. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Gel. Hayati de tüydeydi bakın. Tüyünün büyük bir kısmını tamamladı. Bakalım şurada yem var mı? İyi, yemleri var. Şurada iki tane de yumurta var ama. Hop, ne oldu kız? Hapşurmak falan yok ha. Porselenlere bakalım. Porselenler tüyde arkadaşlar. Bayağıdan beri yumurta alamadık. Evet gençler. Var mı bir sıkıntı bakayım? Bakalım yem var mı? Yem de var. İyi. Maşallah. Maşallah. Porselen cüce koşinlerimiz çok güzel ya. Gerçekten. Allah nazarlardan saklasın. Hayvanlar gittikçe güzelleşecek. Şimdi bir genel temizlik yapacağım. Bir dahaki hafta iznimde. Bütün altlıkları temizlemem lazım. Aslında bu hafta işte dediğim gibi bu hafta temizleyecektim ama bu hafta nasip olmadı. Şimdi bir de şuradan Brahmalara yem verelim. Zaten bu Brahmaları da bugün yarın götürmem lazım. Bunlar Fatih abinin orada birleşecek. <laughs> Bir Brahma ordusu kuracağız inşallah. Bakın bayağıcı da boyları falan büyümüş. Bayağı fark etmiş. Hadi alın yiyin buradan. Bakın arkadaşlar Brahmalar geldikleri... Hop, orada eşelenmek yok. Bakın hepsi horoz diyen arkadaşlar vardı ama şu an mesela şunlar tavuğa dönmüş. Yani belli olmuyor gerçekten. Küçükken hani böyle tavuk horoz diyoruz. Gerçi ben hiçbir zaman demiyorum da. Sonrasında değişiyor arkadaşlar. Bu küçükken anlamak biraz zor mesele. Şu neymiş? Ha, burada da 302'miz var. Porselen ligorinlerin de yemi bitmiş. Şunların da yemlerini doldurduk mu? İşimiz tamamdır. Hortumumuz suyu 15 dakikada dolduruyor. Videodan sonra da 5 dakika daha bekleyip suyu kapatacağız. Evet. Bakalım yemliğimizin içinde sıkıntı yok.
Porselen ligorinlerden kılavuzu aldık ama sonrası gelmedi arkadaşlar. Niyeyse. Evet, bunu tek elle dolduramayacağım sanırım. Yani 2-3 tane yumurta aldık. Sonrası gelmedi niyeyse. Bakın ibikleri falan bayağı bir büyümüş ama yumurta işinde birazcık porselenler nazlı gitti. Şimdi burada İzabellerle gümüşler birleşti. Bu arada onlara da bir yem atalım. İzabellerle bizim gümüşler aradaki tel yırtılmış. <laughs> Bakın yarısı o tarafta, yarısı bu tarafta. Ha, burada yem var da içini talaş yapmışlar. İşte bu yemleri yükseltmezseniz arkadaşlar böyle içleri talaş oluyor. En azından şöyle alalım da hayvanlar yem yesin. Gerçi şu an yemle işleri yok, sadece sudalar ama tabii yem de yiyecekler. Bakın tavuklar artık iyice ibiklerini falan büyüttüler. Özellikle bakın şu yumurtluyor zaten. İzabeller de aynı şekilde. Şimdi bunları aslında dışarı salacaktım. Bugün bir ırkı dışarı salarak video çekeceğim dedim kendi kendime ama şu an bayağı bir yağmur var. Ve de şimdi işe gideceğiz dükkana. Şu an saat sabah 8 çeyrek falan olmuştur. 8.30'da çıkmam lazım zaten. Bakın arkadaşlar. Biresteleri falan da açmadım bugün. Açmayacağım da. Bu ağaç harbiden tuttu. Bakın yeşillendi. Şuradan görebileceğimiz bir yer var mı? Buraya da ya amcamlar ya babaannemler bayağı bir mısır atmış. Ama atmasalar daha iyi. Biresteler sararıyor sonra. Şu saçağı keşke az daha uzun yapsaymışız. Evet gençler, hop hop hop, çıkmak yok. Çıkmak yok. Var mı bir sıkıntı? Bunların yemlerini dün tamamladım arkadaşlar. O yüzden bir sıkıntı yoktur. Hop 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 hop. Tamam tamam tamam. Tamam tamam, sakin olun. Çıkmak istiyorlar. <laughs> Bugün salamayız ama bugün yağmur yağıyor ve de biraz daha şiddetlenecekmiş. Bu arada artık havalar da serinlemeye başladı. Şu arka camı da arkadaşlar kapatacağım artık. Artık yani biraz daha ortamın ısısını korumamız lazım. Arka camı kapatırsak biraz daha iyi olacak. Şimdi bugünlük videomuzu sonlandıralım. Bu tavukları göstermedik muhtemelen. Sıkıntı olmadı dedik. Bakın artık mesela bu kızımız artık yumurta yapabilir. Diğerleri de tüylerini yapıyor. Çok şükür.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.